Bu eleman her ay farklı şekilde ünleniyor. Bir ara hamileyim diye sosyal medyayı ele geçirdi. Sonrasında askere gitmesiyle geçirdi. Şimdi ise... Durun ben bir kayınbabama yemek götürüp geleyim.
Alo? He kayınbaba. He kayınbaba. Vallahi ben dışarı çıkmıyorum. Ben evdeyim, dışarı çıkmıyorum baba.
Biliyorum sizin de keşfetiniz Mükremin'in kalçasıyla, kayınbabasıyla ve kadın olmasıyla dolu. Öncelikle bunca zaman bu arkadaşı ne hallerde gördüğümüzü sizlere hatırlatayım. Sonrasında en güncel Mükremin'i, yani kayınbabasına yemek götüren Mükremin'i konuşuruz. Ancak ondan üstüne kanalıma abone olup video like atarsanız gerçekten çok sevinirim. En başlarda Mükremin'i popüler hale getiren şey hamile kaldığını iddia etmesiydi. Peki siz Mükremin'in biyolojik olarak pek de mümkün olmayan hamile kalma hikayesini biliyor musunuz? Ben duyduğum zaman oldukça şaşırmıştım. Eminim ki sizler de şaşıracaksınız.
Bir anda oturuyordum. Bir anda ben dedim hamileyim. Ben hamileyim dedim ya.
İşte bu. Ah keşke o an oturuyor olmasaydın da başımıza böyle şeyler getirmeseydin Mükremin. Mükremin sen ne yaptın Mükremin? Evet, herkes Onur'u, yani Mükremin'in olmayan babasız çocuğunu izliyordu. Eğlenceli miydi? Hayır. Herkesi salak yerine koyuyordu.
Onurum, annem, babasız yavrum.
Ve bizim milletimize dönüp bakıyordum. Mükremin doğurdu mu çocuğunu? Aynen kardeşim doğurdu. Bak şu an bak, bak doğurdu şu an. Savcılıktan bu hal ve hareketlerine karşılık sorgulama kararı çıkınca bir anda bebeğini düşürdü. Ve TikTok eğlence platformu diyerekten açıklamalar yaptı. Onurum. Sonrasında artık onurumuz, onurumuz gitti. Onurumuz düştü. Vah babasız çocuğumuz Onur. Ne günler bekliyordu seni Onur'um. Neyse sonrasında bu arkadaş askere çağrıldım diyerek kamuflaj giyip bir video paylaştı.
Bana ne derse desin, iş vatanımsa, iş devletimse sonuna kadar hazırım.
Başladık Brawl Stars'a, mega kutu açtık, altı yolla.
Ben sadece şu tırnaklarım, kipriklerim, saçlarım, kendimi kadın hissettiğim için devletim ne görürse artık ben bilmiyorum. Her şey vatan için.
Aynen kanka. Sensin tamam. Yani askeriye alınmayacağını adın gibi biliyordun. Hatta videonun sonunda bunu kendi ağzında da söylüyorsun ancak biraz da olsa sempati kazanmak istedin ve bunu milli sömürü yaparak elde etmek istedin ancak her zamanki gibi sosyal medyanın alay konusu oldun. Aslına bakınca sen zaten alay konusu olmayı seven bir insansın. Kendini bu konuma layık görüyorsun ki günümüzde bu tarz videolar çekiyorsun ve günümüze baktığımız zaman
Tamam. Ben kadınım. Ben kadınım. Ben kadınım. Ben kadınım. Ben kadınım değil mi? Ben kadın mıyım?
Sanırım hayal kurarken bile malzemeden çalıyoruz çünkü hepsi yıkılıyor ha.
Mükremin dışarıda, orada, burada, şurada ben kadınım, tamam ben kadınım deyip geziyor. Sonrasında kameranın içine içine kalçasını gösteriyor. Ve bu videolar milyonları izleniyor. Bir tanesi çıkmış diyor ki şundaki özgüvenin yarısı bende olsa. Kafayı yersin oğlum ya. Dostum bu yapmış olduğu şeyler bir özgüven göstergesi değil. Bunlar tamamen rezillik. Bir insan kendini rezil edince özgüvenli olmuyor, artık şu algıdan bir çıkın. İşte sizin bu dar düşünce yapınızdan ötürü Mükremin gibileri sosyal medyada ünlenip duruyorlar. Sen bu konunun rezilliğini konuşman gerekirken çıkmışsın oradan diyorsun ki ki wow, çok özgüvenli bro ya. Keşke ben de onun kadar özgüvenli olsam diyorsun. Senin ben özgüven anlayışına tüküreyim. Puh. Bir tanesi çıkmış oradan şey demiş. Cesaretin için alkış alkış. Ancak bu bir cesaret de değil. Kadın haklarının adam yerine konması gerektiği bir dönemde sokakta ben kadınım diye rezil rezil hareket yapan bir insanı cesaretinden ötürü tebrik mi ediyorsun Sema? Sema, sen bu videonun aynısından çekseydin sana söylenecek şeylere, yapılacak yorumları hayal edebiliyor musun? Bugün bir kadın çıkıp Mükremin'in yapmış olduğu hareketlerin aynısını yapsa neler olacağını az çok hepimiz tahmin edebiliyoruz. Ama Mükremin yaptığı zaman bir sorun yok. Aynı şekilde Sema sen de. Bir kadın bu tarz hareketler yapıyor olsaydı, kalçasını kameranın içine içine sokuyor olsaydı senin de ne diyeceğini hepimiz çok iyi biliyoruz. Ve Sema'nın destekçileri sizler de. Helal kız yazan Ecrin Su, sizleri de çok iyi biliyoruz. İşte sizin gibi düşünce yapısına sahip kadınlar kadın haklarını dibe çeken kadınlardır. Önemsizleştiren kadınlardır. İşte bu yüzden Mükremin'in kadınlığı böyle yansıtmasına izin vermeyin. Önce kendisini hamile olarak gösterdi. Şimdi ise etrafta ben kadınım diyerekten geziyor. Sizler de oturmuş videolarını milyonlar izletiyorsunuz. Biyografisine de şey yazmış. Eleştirebilirsiniz ama yargılayamazsınız yazmış. Hayır Mükremin, sen yargılanmayı hak ediyorsun. Çünkü sen kadın denen varlığı basitleştirmeye çalışıyorsun.
İzmir bayraklı eğlen.
Abi efekt çıkıyor. Kayınbabam ben bir matine yapıp geliyorum. Hanımlar dikkat edin kendinize.
İzmir bayraklı. <laughs> Baba siz ne yaşıyorsunuz, ağlayacağım şimdi ya. Evet Mükremin, kadınlar matinesinde şovmen olarak bulunduğun için sen bir kadınsın. Tamam, sen bir kadınsın. Oğlum siz ne yapıyorsunuz, kafayı yiyeceğim şimdi. Abla Manisa'ya da gel ne olur falan <laughs> yazmışlar. Oğlum bu neden bu kadar ünlü oldu, biri açıklasın bana. Yani bak, yönelimine saygı duyuyorum ancak yönelimiyle ünlenmeye çalışanlardan nefret ederim. Özellikle de bu şekilde kendini rezil eden insanlardan nefret ederim. Ve bu tarz insanları durduran şey ise yasa oluyor. Yasa durdurmadan durmuyorlar. Ama yasadan önce sosyal medyada kimin ünleneceğini sizin karar verdiğinizi unutmayın. Mükremin de ünlü edenlerin sizler olduğunu bilin. Sosyal medyada kadın hakları diye gezip gezip oturup Mükremin'in videolarına kahkaha atan kadınlar. Sizlere de çok yazık. Hepinize üzülüyorum.
Onur babasında şu an. Hani aldırmıştı? Hayır doğurdum ya, görmedim.
Evet, onurum. Kayıp babası da ortaya çıktığına göre artık kayınbabama yemek götürüp geleyim ben. Umarım demek istediklerimi anlamışsınızdır. Çünkü şimdilik size sürenin sonuna geldik. Videoyu beğenmeyi ve konu hakkında yorumlarınızı yazmayı unutmayın. Esenlikle kalın.